Çorba büfesi. Çorbalardan sonra ekmek büfesi. Pizza ve focaccia. Pide, pizza. Makarna. Bu yerel bir yemek. Yöresel bir yemek. Bunlar sanırım bıldırcın. Köfte var. Evet, bıldırcın. Böyle bir fileto balık var. Patates var. Soslu et var. Beef pie, evet, herhalde gravy soslu bir şey olsa gerek bu. Ondan sonra şurada da yine böyle bir şey var. Arkada da bir şeyler oluyor ama ne olduğunu bilmiyorum.
Merhabalar, nasılsınız?
Aa, merhaba. Enver Usta.
Evet, nasılsınız?
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun efendim. Sizler nasılsınız?
Çok şükür biz de iyiyiz.
Her şey yolunda mı?
Geçmiş bayramınız mübarek olsun.
Sağ olun, sizin de olsun efendim.
Çok güzel her şey.
Nice bayramlara inşallah.
Çok beğendik.
Yiyecekler süper.
İyi, hoş geldiniz.
Bizim akrabalar merak ediyor. Bir kuzenlere göndereyim dedim. Çekip <laughs> Siz şef misiniz?
İyi, güzel. Usta, burada beraber çalışıyoruz.
Oo, merhaba şefim, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Mehmet, teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Mehmet şefim, restoran şefi. Her şey çok lezzetli.
Otelin aşçıbaşısı.
Oo, otelin aşçıbaşı. Restoran şefi demek biraz tenzili rütbe oldu. <laughs> Yok, çok çok güzel her şey. Çok keyif aldık.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
İyi eğlenceler, iyi eğlenceler.
Sağ olun, çok teşekkürler. Hoşça kalın.
İyi tatiller bu arada.
Kuru fasulye, karışık sebze. Daha burada yemekler devam ediyor. Bu bir yöresel yemek. O brokoli, balık, patlıcan. Bu da kuzu. Yemek, sıcak yemekler bunlar. Şimdi soğuk büfesine gidiyorum. Bunlar mezeler. Şu çok güzeldi. Dışı jambonlu bir şey. Turşular, mezeler, baba ganoush, humus, ondan sonra tabule, yoğurt salatası. Şu çok güzeldi, yedim bundan. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Sonra dönüyoruz. Lime, salatalar, içecekler ve şimdi de tatlı büfesine gidiyoruz. Aa, çikolatadan piramit yapmışlar. Çikolatadan gitarlar, tartlar, tek porsiyon Pastalar. Kuşlar. Çikolatadan yapılmış bir adet güzel. Burası da meyve. Hurma, üzüm. İşte böyle.